Şeyh Hazretleri, buraya toplanmış olan sevgili kardeşlerimiz içerisinde bir takım yabancılar da görüyorum. Ee, bu yabancı insanlara kucak açmanızın mutlaka bir hikmeti var. Nasıl oluyor? Bir yabancı insanı nasıl kazanıyorsunuz? Nasıl İslam'la müşerref oluyor bunlar?
Bunlar Allah'ın kulu değil mi? Aydan yıldızdan toplamıyorum ya bunları. Yer ehlidir bunlar da herhalde. Ehli arzdır. Ehli sema değil. Allah'ın kullarıdır. Siz İslam'ı takdir etmediğinizde Allah Avrupalı kullarına takdir edecek, kılıcı çekip sizi terbiye edecektir. Size İslam'ı öğreteceklerdir. Tecelli şimdi bunların üzerindedir. Güneş bir vakitte mağripten doğacaktır diye hadis-i şerif var. Manası sahihtir. Zahirde de tevil istemez ama tevil yapacak olursa <clears throat> İslam güneşinin Garp'tan bir defa daha geleceğine işarettir. İşte bunlar İslam'ın Avrupa'da yeşeren yeni tomurcukları, filizleridir. Ve onlar dalga dalga buraya geleceklerdir. Burada İslam'ı horlayanları horlayacaklardır. Hidayet Allah'tan, bizden değil. Biz arada bir vesileyiz.
Şu nedenle sordum. Bazı cemaatlerde ben örneğin bu e, kardeşlerimizin içerisinde, müritlerin içerisinde yabancı menşeli birine rastlamamıştım. Yani sizin ayrı bir özelliğiniz mi, hususiyetiniz mi var? Nasıl olur?
Cenab-ı bana ait değil o da. Cenab-ı Hak o hususiyeti bana vermiş. Ben Papayla konuşsam Papa Müslüman olur. Papazla konuşsam papaz Müslüman olur. Cezvitle konuşsam Cezvit Müslüman olur. Vehhabiyle konuşsam Vehhabi'nin inadı artar. Kendini beğenen Müslümana meram anlatamam. Kibrini bıraktıramam. Lakin bunlar Hakka meyil baktıkları için bunların haktan söylediği vakitinde bunların vicdanları onu hemen kabule koşuyor. Zor değil. Bunları Müslüman yapmaktan kolay bir şey yok. Lakin Avrupa'ya gelen bizim gerek İslam ülkelerinden gerek efendim buradan gidenler, davet için gidenler böyle üstten baktıkları için, kibir azametle geldikleri için bunlar onları dinlemez. Bunlara tevazuyla yaklaşan, bunlara hürmetle, sevgiyle yaklaşan kimseler bunlar can kurban ederler. Allah'ın kullarıdır bunlar. Bu e, e, sokaktaki uydurma adam değil, bu profesördür.
Burada duran Alman profesörü, doktorudur. Efendim, yüksek tahsil sahibi olan kimsedir. Cemalüddin hakeza. Efendim, her birerleri yüksek mektep mezunu, meslek sahibi kimselerdir. Yani abur cubur adam değil ki biz onları e, aldatabilelim, kandırabilelim ve dine çekelim. Yok.
Şeyh Hazretleri, Türkiye'deki çeşitli cemaatler var. Bu cemaat mensuplarına ne tavsiye edersiniz? Onlara bakış açınız nedir acaba?
Bu çeşitten bıkmışım zaten. Bu çeşitlilik parçalı bulut gibidir. Her birisinde bulutların rahmet yüklüdür. İlahi ferman gelip de yağdırmıyor. Bütünleştiği vakit bulutlar rahmet iniyor. Başka tavsiyem yok. Bu isimlerini bıraksınlar da bir tek isim altında ecdatlarının kurduğu ebed müddet cihan devletinin ismi altında bir kuruluş yapıp toplansınlar. Ki ecdadımız Osmanlı ne kadar Müslüman e, milletleri varsa hepsini tek hüviyet altında toplamışlardı. Toplamaya muvaffak olmuşlardı. Maalesef şimdi Araplar, Arap'ın Suudisi var, Ürdünisi var, Surisi var, Irakisi var, Yemenisi var, Mısır'isi var, Sudanisi var, e, Tunusisi var, efendim Cezayirisi var, Marakeşisi var, var oğlu var. Araplar bile kendi hüviyetlerine sahip çıkamıyorlar. Diyemiyorlar biz Müslüman olan Araplarız. Uydurma isimler, unvanlar altında parçalanmışlardır. Onun için bir kıymet ifade edemiyor.
Şeyh Hazretleri, bu arada bazı çevrelerin hummalı bir çalışması var. Hummalı bir hazırlık içerisindeler.
Ne humması?
Malum yılbaşı, yılbaşı yaklaşıyor.
Sarı humma.
Ee, Hazreti İsa'nın doğum yılını örnek almışlar. Sıfırıncı yıl kabul etmişler ve bu miladi yılda onların Noel bayramını idrak ediyorlar. Ne düşünüyorsunuz yılbaşı hakkında?
<laughs> Düşünecek bir şey yok ki. yetmiş yıldır bu istikamete zorlanan bir cemaatten başka neyi bekleyeceğiz? Efendimizin doğumunu tescil etmelerini mi bekleyeceğiz? Yok. yetmiş yıldır boyuna Efendim e, beyin yıkaması derler de beyin yıkaması değil, beyin pisletmesi manasınadır. İslam'dan uzaklaştırmak yolunda yapılan her telkin beyinlerini yıkama yerine beyinlerini pisletmek manasındadır. Maalesef yetmiş yıl, yıldır bu, bu millet, bu insanımız efendim bu yılbaşıyla kafaları doldurulmuş. Efendim kendilerine diniliği bırakın, dini ananede bir şey kalmadı zaten. Ancak efendim bu e, Hristiyan adetlerini şimdi kendilerine tabirleriyle gelenek haline getirdiler. Kendi gelenek, yeni gelenek ve devam ettirmek kastındadırlar. Baş ağrısı. Katiyen kabul edilemeyecek bir şey. Evinde yapayım, evinde de yapma. Hindi yerine tavuk keseyim, tavuk da kesme. O gece zeytin ekmek ye. Hiç olmazsa eğer dini yönden bakacak olsa, İsa Peygamber doğduğunda anası efendim Cenab-ı Hakk'ın emriyle acıktığı vakitinde altında durduğun hurmayı salla, dalını salla da sana taze hurma düşsün. Hiç olmazsa sofrasında taze hurma koysa, Kur'an-ı Azimüşşan'a uygun, belki İsa Peygamber'in doğduğu gecedir diye tazim etmiş hesap etsin ve hurma yesin. Lakin yani bunu tabii ben böyle yapılsın diye değil, böyle yapılsa belki kabul olunur. Halbuki onu da biz Müslümanların, Hristiyanların İsa Peygamber'in doğum günü diyerekten söyledikleri günün doğruluğuna inancımız yok ki. Katiyen ve katibeten. Yanlıştır. O gün değildir. Lakin bunlar dinlerinin hepsini uydurmaya döndürdüler. Hristiyanlar bir gösteriş dinidir. Hakiki anlamda bir şey bırakmamışlar ki, ki biz bunu söyleyelim, böyle yapın diyelim. Gereği yok. Çünkü İsa Peygamber'in doğum günündeki efendim ihtifali bizzat şeriat icra ediyorum dediğiniz Suudi men eder. Suudi'de yasaktır. Burada Suudi'nin yetiştirdiği doktor unvanlı bir sürü cahil vardır. Onlar da Mevlid'i men eder. Mevlid-i Şerif kıraatını Mevlid ayında yasak eder.
Yasaktır der, bid'attır der, bilmem nedir. Kendileri bid'at sahipleri. Onun için bu hummalı ki onlar o, o sene içerisinde humma bırakmaz. Ama bu e, kendilerinin keyfini kaçıracak hummadır. Bu hummalı yılbaşı hazırlıkları yapan kimseler gelecek kendilerine göre yeni gelen o senenin içerisinde kendilerini tutacak hummalara hazır olsunlar.
Evet. Şeyh Hazretleri, son olarak şunu sormak istiyorum. E, müzik konusunda bir takım eleştiriler alıyoruz. İslam ve müzik ilişkisini de izah eder misiniz?
Sizin buradaki sultanınız söylemiş. Müzik hakkında nedir? Bize bu nağmeler cennet kapılarının açılışının sesini kulağımıza yetiştiriyor. Vecde getiriyor. Semaya kaldırıyor demiş Mübarek Sultan. Bir ham kişi oradan atılmış demiş ki bize de öyledir ey pir. Hayır, size öyle değildir demiş. Tek hayır dediği o gün olmuş o mübarek sultanın. Hayır demiş, size cennet kapılarının kapanışının sesi geliyor. Anlaşıldı mı? Bize cennet kapılarının açılışının nameleri size kapanışının namesidir gene. Yani siz nefsaniyetiniz azar, bizim ruhaniyetimiz alır. Nağme İslam'da yasak değil. Zeyyunu esvâtekum bil Kur'an hadis-i şerifi varid olmuştur. Kur'an-ı Kerim ile seslerinizi zinetleyiniz. Yani güzel ses Cenab-ı Hakk'ın atasıdır, lütfudur kullarına, her kulda yoktur. Kimisi toplar, kimisi dert sesiyle kaçırdır. Öyle derler. Fransız elçisi Şam'da Fransız yüksek komiseri bir defa yeni tayin olunduğunda çok güzel ezan-ı Muhammed'i okuyan bir müezzin varmış. Onun sesinden o kadar telezzüz, ruhani neşe buluyormuş. Gece kalkıp oturup hususi pencere açıp dinlermiş. Çağırmış, ona bahşiş vermiş. Bir kase akçe vermiş.
Aradan geçmiş, o zat ya fert oldu ya mevt oldu. Ya öldü ya kayboldu. Yerine bir başkasını tayin etmişler. Onun da sesi bet mi bet. Onun da işittiği vakitinde yine uşağını gönderip çağırmış. Buna iki kese vermiş. O uşak demiş ki ya e, monsieur, bu nasıl iş? Daha öncekine o kadar güzel sesli ona bir kese, buna iki kese. Demiş ki o az daha beni Müslüman yapacaktı. Bu beni İslam'dan uzaklaştırdı. Onun için de iki kese verdim ki dinimde durayım. Ve habilerini okudu ezana bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bre sesini güzel, güzel sesli koy. Dinlesin herkes. Burada Konyalı Zekai Efendi vardı, Allah rahmet eylesin. Ben küçük yaştaydım.
Hacı Bayram'da.
He?
Hacı Bayram Veli'de.
Sonunda geldi oraya. İlk sizin doğduğunuz sene Kıbrıs'a geldi o. Ki bu şapka cezasından dolayı istemeyip de oraya geldi. Hafız Zekai Efendi. Sesi maşallah, onun sesini Hacı Efendi'nin mahdumu Mustafa Efendi'de buluyorum. Allah razı olsun, Mustafa Efendi orada oturuyor. Müezzinlik yaptı, Aşk-ı Şerif okudu. Davudi Gürses. O kim? Ben işte on bir yaşlarındaydım. Hafız Zekai Efendi geldiğinde memleket kalktı oturduydu ve müftülük onu Sarayönü Camisi'ne, Cami-i Şerif'e müezzin tayin etti. Bu Cami-i Şerif maalesef bugünkü günde, bugünkü idarenin belasından dolayı K K T C'nin hala efendim nikah dairesi olarak kullanılıyor. Koca bir memleketi Allah bize verdi. O kadar ulu memleket elimize geçti. Saraylar elimize geçti. Bir oda tahsis edemediler. Bir salon tahsis edemediler. Kıbrıslılar. Nikah için cami-i şerifi bozdular. Kime şikayet edeyim? Erbakan gelir benimle görüşmez gider. Efendim Galaycı gelir benimle görüşmez gider. Paşa gelir benimle görüşmez gider. Filan gelir benimle görüşmez gider. Kabakçı gelir benimle görüşmez gider. Asil Türk gelir benimle görüşmez gider. Şikayetimi yapayım. Çünkü bırakmazlar onlar.
Lakin Allah'a şikayet ediyorum hepsini. Yakalarını bırakmam ben onları. Ve o, o cami-i şerif nikah dairesidir. Hayızlısı da girer, cünübü de girer, sarhoşu da girer. Dinimizi kendimize tahkir ettiriyor K K T C. Onun için bir kimse imza etmeyecektir ona. Devlet olarak. Nereye isterse koştursun. Bektaş Bey.
Şeyh Hazretleri Denktaş hakkında
Sonra şimdi o, o cami-i şerife müezzin tayin olundu. Ve onun minaresi üzerinde ezan-ı Muhammed'i okunduğunda o saray önüdür. Dikili taş da var. Bütün etrafı açıktı. Bu saray oteli denilen bela yoktu. Efendim, ezan-ı Muhammediye başladığında bütün ne kadar Rumlar varsa, Rum yazıhaneleri, ya, onlardaki katipleri, avukatları, dairelerdeki katipler, memurlar, bütün ahali, etrafta olanlar hepsi çıkar. Bu ezan-ı Muhammediye dinlerlerdi. O kadar güzel okunur. O kadar cezbediciydi. E, bu İslam'da var. İslam'ın aslında var, yasak değil. Lakin e, bu diskotek, disk, diskotek, pis köpek, e, müzikisi dediği vakitinde şimdi Mevlevilerin musikisine bize taş, taş mı attırtacaksınız? Atmam. O taşı onların üzerine atarım. Taşı gülle atarım ben. Benim güllem yenmez. Benimle uğraşan da iflah olmaz. Çünkü ruhaniyetim şimdi kuvvetleniyor. Bu zatın ruhaniyeti üzerindedir.
Amenna.
Mevlana Hazretleri. Dokunursam yakarım. Onun ifadesidir. Onun için Halis Bey, İslam'da efendim güzel ses Allah vergisi olduğu cihetle o güzel sesle insanları İslam'a davet etmek, memduh olan, metholunmuş olan, <coughs> matlub olan, maksud olan bir şeydir. Yasak değildir. Allah doğrusunu daha iyi bilir.
Bir methiyesi var efendim Hazreti Mevlana Hazretleri'nin.
Evet.
Heh.
Şimdi onu okuyalım mı?
Okuyacaksınız. Bunu tamamlasın herhalde. Size onu üzerinden kaymak gibi koyun. Söyle.
Şeyh Hazretleri az önce Denktaş'tan bahsettiniz. Biz onu bir vatanperver, Kıbrıs'a sahip çıkan biri olarak tanıyoruz.
E çıksın.
Hatta
Çıksın, kim de kendisine çıkmasın.
Kendisi diyor ki ben bırakacağım sizi artık. Size sahiplik yapmayacağım. Cumhuriyeti de size olsun. Ne isterseniz yapın, başınıza gelen çekin diyor. İşte gazeteleriniz yazıyor bunu. Siz nasıl gazetecisiniz? Haberiniz yok mu?
Denktaş hakkındaki değerlendirmeleriniz ne?
Neyi değerlendireyim? Maşallah enine boyuna. Değeri çok. Mezarlıkta kurtlar bayram edecek. O kadar yüklüdür. Değeriyle. İnsanın değeri Allah yanında olur. Kulun yanında değerimiz ne, ne bellidir.
Şeyh Hazretleri çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgilerden dolayı Allah razı olsun.